Efsanevi Güzellik kanalına hoş geldiniz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine zayıflamamıza yardımcı olacak çok güzel bir tarif vereceğim. Hazırlayacağımız bu tarif özellikle göbek ve bel çevremizdeki yağların hızlı bir şekilde parçalanıp yakılmasına yardımcı olduğu gibi vücudumuzun da mineral ihtiyacını karşılayacak, sindirim sistemimizi dengeleyecek, kalsiyum desteği sağlayacak, ödem ve şişkinliği giderecek ve bağışıklık sistemimizi de güçlendirecek. Bu tarifte ben yine yoğurt kullanacağım. üç yemek kaşığı yoğurdumu tabağıma almıştım. Limon ve maden suyu kullanacağım. E, maden suyunun sade olmasına özen gösterin arkadaşlar. Limonun da maden suyunun da yoğurdun da zayıflamada çok büyük bir etkisi var. E, ben yoğurt kürlerini çok seviyorum. Gerçekten e, yoğurt vücudumuza çok ama çok faydalı. E, bir yemek kaşığı limon ilave edeceğim. Limonu kendi hassasiyetinize göre ayarlayabilirsiniz. Düşük tansiyonunuz varsa bu tarifte limon kullanmayın arkadaşlar. Bunu iyice karıştıracağım şimdi. Bu tarz tarifleri yapmaya başladığınızda arkadaşlar mutlaka istikrarlı bir şekilde devam ettirmeniz lazım ki istediğiniz güzel sonucu alabilirsiniz. Bunun yanı sıra mutlaka yeme alışkanlıklarınızı değiştirmeniz lazım. Hayatınızdan tatlıları, börekleri ve yağlı ve hazır gıdaları mutlaka çıkarın. E, aksi takdirde arkadaşlar bu tarz tariflerden de çok güzel sonuç alamayacaksınızdır. E, bunun yanı sıra arkadaşlar gün içerisinde de mutlaka bolca su tüketmeniz lazım. Su içelim ki arkadaşlar e, vücudumuzdaki yakılan yağları dışarı atabilelim. Bu tarifi ben kendim yapmıştım arkadaşlar. Gerçekten güzel sonuç vermişti. Umarım sizler de bu tariften memnun kalırsınız. Kullandığımız malzemeler de yine birçoğumuzun mutfağında mutlaka vardır. Evdeki malzemelerle sağlıklı bir şekilde yine kilo vereceğiz. Sade maden suyu kullanacağız arkadaşlar. Meyveli olmayacak. Bilginiz olsun. Ee, azar azar ilave edelim ki birden kabarıp taşmasın bardaktan. Ee, maden suyunun içerisinde o kadar çok mineral var ki e, o da bizim hazmımızı kolaylaştırdığı gibi metabolizmamızın da hızlı bir şekilde çalışmasını sağlıyor ve kilo vermemize yardımcı oluyor. Tam bir enerji deposu olan limon da bizim vücudumuzun çeşitli bölgelerine biriken yağların parçalanıp yakılmasına yardımcı olduğu gibi bizim bağışıklık sistemimizi de güçlendiriyor. Yoğurt da bizi tok tutma özelliği sayesinde Daha erken acıkmamızın önüne geçiyor ve bizim kan şekerimizi de dengeliyor ve içerisinde bulundurduğu kalsiyumlardan dolayı da kemik sağlığımıza da fayda sağlamış oluyor. Düşük kalorisinden dolayı da e, vermiş olduğu kalorinin kat kat fazlasını yakmış oluyor. Bu tarif ile yine biz sağlıklı bir şekilde kilo vereceğiz arkadaşlar. Kürümüz hazır. Tadı da çok kötü değil. İçerken çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Hazırlamış olduğumuz bu kürü on beş gün boyunca her gün düzenli bir şekilde sabah kahvaltılarından yarım saat önce, yatmadan yarım veya bir saat önce yapıp içiyorsunuz. Sonrasında on beş günden sonra hala ihtiyaç duyuyorsanızsa on beş gün ara verip sonrasında tekrar yapabilirsiniz. Ee, arkadaşlar bu tarz tariflerden gerçekten güzel sonuç almak istiyorsanızsa öncelikle yeme alışkanlıklarınızı değiştirmeniz ve sonrasında spor yapmanız lazım. Ee, ve gün içerisinde en azından iki buçuk litre su tüketmeniz lazım. Eğer yeme alışkanlıklarınızı değiştirmezseniz ise bu tarz tariflerden de istediğiniz sonucu alamazsınız. Yapabiliyorsanız da en azından gün içerisinde e, yarım saat şöyle tempolu yürüyüş yapın. iki buçuk litre su tüketin ve yeme alışkanlıklarınızı değiştirin. Bakın ne kadar güzel sonuç alacaksınız bu tariften. Bizzat kendim bu tarifi yaptım. Güzel sonuç aldığım tariflerden bir tanesi de bu idi. E, İnşallah sizler de bu tariften çok güzel sonuç alırsınız. E, benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. Şifa olsun inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.